Haydi hep beraber dua edelim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksanlıktan uzaksın. Şüphesiz, şüphesiz. Ben kendine yazık edenlerden oldum. İşte bu cümleyi edeple söyleyebilmeliyiz. Biz gerçekten kendimize yazık edenlerden olduk ve biz bunun farkındayız. Biz kendine yazık edenlerin, kendi kendine yazık edenlerin, nefsine zulmedenlerin, kendi kendine işkence çekip zihin hapishanesinde yananların kardeşiyiz. Bir nebze belki el uzattık. Can olmak için, onlara kan olmak için, onlara nur olup hayat olmak için. Kimisi uzattığımız eli kırdı, kimisi konuşmamıza sebep olan dişi kırdı. Ve biz yine Yusuf olduk, affettik. Ve dedik ki kibirden, egodan, nefsimizden Allah'a sığınırız. Kim ne derse desin biz Hazreti Muhammedül Emin'in kardeşiyiz. Biz Ali'nin kardeşiyiz. Ve kim ne derse desin Ali ve Hazreti Muhammedül Emin bizden zerre kadar ayrı değildir. Onlar bizim şah damarımızdan daha yakındır bize. Şah damarımızdan daha yakın olanın ruhu ile. Bizi seviyorum. Güzel insanlar. Hepinize, bütün insanlığa huzur diliyorum. Sadece huzur.